Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sıfır sıfır bir oynuyoruz. Yuppi. <clears throat> sıfır sıfır bir. Evet arkadaşlar, İnek Game oynuyoruz. sıfır sıfır bir olarak gördüğünüz gibi. Karakterimde Karamiz, tam nasıl gerçek sıfır sıfır bir. Nasıl olduğunu biliyor musunuz? Sürekli çıkıp çıkıp ayrıldım. O yüzden oldu. Ya sıfır sıfır bir. Ben şimdi sıfır sıfır bir. Bu efsanevi sıfır sıfır bir. Hiç kimseye de çıkmıyor sıfır sıfır bir. Haydi bismillah, oyun başlıyor. Tan tan tan. Bakın sıfır sıfır biri. Karamiz. <clears throat> Hmm. İnşallah telif yemez. Buraya geldik. Zaten fotoğrafta gördüğünüz gibi sıfır sıfır bir. Yani profilim. Ee, böyle tarz videolar çekeceğim kendime. Ee, sonra yayınlayacağım. Kendim izleyeceğim. Benim Kral Ali diye şeyim var. Onda da çekiyorum. Böyle şeyler. Ee, ben Roblox'cuyum arkadaşlar. Kızı dövüyor. Gerizekalı ya. Ben almak istiyorum ya. Koş koş koş.
Herkes geliyor. Koş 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 koş. Oğlum bu Ali'ye çok benziyor. Ben çok benziyor. Koş. Koş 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 koş. Çarpılmayalım. Koş koş. Çok az zamanımız kaldı.
Green light. Red light. Green light. Green light. Red light.
Tamam.
Green light.
İyi misin canım benim?
Red light.
Aa, iyiymişim ben.
Green light.
Al bakayım.
Red light. Green light. Red light.
Sıfır sıfır bir. Tamam. Koş koş koş. Koş koş. Okay, I'm good. Okay, I'm good. Ah. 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 Adam aldı. Adam ölmüş. Bismillahirrahmanirrahim, inşallah vurma. Dın dın na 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 na. Aferin lan. Teşekkürler. Teşekkürler lan. Teşekkürler. Teşekkürler.
Red light.
Thanks. Kardeşim benim. Bakın bunu şey yapıyorsunuz. Ay pardon. Kaç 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 kaç. Bak birisi öldü.
O zaman yapmaya devam ederim dostum. Ne dersin?
Şöyle.
Ne dersin?
Olur. Ya geçin ya. Geçilmiyor da ha.
Yok, gelmeyecekler. Ne de olsa onlara çok kötü davrandım.
Lan bu dizi bitmedi mi hala?
<laughs> Ne bileyim ben.
Allah'ım ya.
Ne olursa olsun Hürkuş'a
Ne oluyor lan?
Bitmedi mi? Onu ben çok küçükken izledim.
Şu tatlılığa bakar mısınız ya? Çok tatlıyım.
La bu bu la bu bu.
Eski kardeş, ay, eski halim küç- çok şeydi.
La bu bu.
Kışlıktı.
Anne. Anne. Modemi ne zaman takacaklar? La bu bu la bu bu.
Oh, oh. Evet, çekiliyor. Ya bak. Ben seni kurtarmak istedim ya. Bu kadar kurtarmak istedim ya. Öyle olsun ya. Öyle olsun. <clears throat> Ana şeyler yapıyor. Ben de katılacağım. Ama bak şuradaki kız çok kaçıyor. Şuradaki kız.
Squid Squid Game. Squid Game. Squid Game.
Hadi ya.
P U B G mi oynuyorsun? Ne oynuyorsun?
Squid Game.
Hayır ne?
Roblox'ta bir tane Squid Game oyunu var, onu.
V P N.
Hı.
V P N.
Olsun. Şu an. Ee, yüklenmedi.
Gel izle.
İzliyorum. Oğlum hadi ya. Bir türlü yüklenmedi.
Ha, kesin ben eğleneceğim. Ha, oldu. Hadi ya. Ha. Birçok süre gitti ya. Üçgen çıktı. Eğlendim mi ben? Hızlıca yap. Lan. Ne oldu?
Neden işimin başında değilsin?
Oldu.
Affedersiniz. Size yardım edebilir miyim? Kuralları unuttun mu? Üstün izin vermedikçe konuşmayacağız.
Tamamdır, yaşadık. İlk üçgeni seçtim. Ne? Ne? Ne?
Işıklar otuz dakika sonra kapanacak.
Çabuk, biraz özenleşsin.
Lütfen şimdi yerlerinize dönün.
Bu gece kesinlikle uyuyamayacağım.
Hangisini seçiyorum?
Işıklar sönünce ne olacak kim bilir. Bu adamların kötülükten başka bildikleri yok. Herhangi biri saldırırsa eğer ayrılmadan savaşmalıyız. Bir şey olursa bizim tarafa gel. Tamam, anlaştık.
Amcacığım. Amcacığım.
Ha? Ha. Ha.
Işıklar kapansa bile uykuya dalma, tamam.
Neden?
Bu gece işler kötüleşecek. Gözünü dört aç. Bir şey olursa biz senin yanına geliriz.
Nyam nyam nyam.
Tamam. Olur.
Bırak oğlum, bırak bırak. Belki bir tane çıkmaz. Şuraya saklanacağım.
Baksana hırsız. Sen iyi misin?
Ama biri, birimize güvenmek zorundayız.
O serseriyle aranız hiç iyi değil gibi.
Ne olmuş ki?
Gece bir şey olursa diye hepimiz benim yatakta toplanıyoruz. Sen de gelsene.
Çok. Ne oldu?
Ben insanlara güvenmem. Özellikle de böyle bir yere düşen insanlara.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor. İnsanlara güvenilir oldukları için değil, sırtını dayayacak bir şey olmadığı için güvenirsin.
Teslimat ekibi nerede? Numarayı yükledim. Neden tek geldi? Para yetmiyordu değil mi? Kazanmayacakmış. Bilmiyorum. Onu manyağını teslim etmen gerekiyor. Bu işe tek başıma girişemem.
Bırak lafı dolandırmayı. Yarın ne oynuyoruz? Emin misin? Ben eğlenirsem bensiz devam edemezsiniz.
Bu geceyi atlat da bunu sonra düşünürsün.
Nasıl yani?
Kalka Fatma Kraliçe. Oyuncuları birbirine düşürmek için bilerek karşı yaptılar.
Ah, canım azaldı.
Bir sonraki oyun başlamadan önce güçsüzleri ayıklıyorlar.
Canım azaldı. Ah.
Hepsi oyunun bir parçası. Oraya gittiğinde seni koruyamayız.
Şuraya saklanacağım.
Geri dön ve sağ kalmanın bir yolunu bul.
Sağ kalmak mı?
En güçlü takıma git. Tek yolu bu.
İzin verin. Aranıza katılın.
Nedenmiş o? Elinden ne iş gelir ha?
Ben normalde doktorum. İşinize yararım.
Ne yani? Üşütürsek bize iğne mi yapacaksın sen?
Işıklar sönünce bir köşede sessizce otur. Nefes bile alma. Nefes alırsan peşine düşerim. Sıradaki oyunun ne olduğunu biliyorum.
Neden saklanacağım şimdi ya?
Koş. Run baby, run baby. O iyi çıktı. İnşallah kaçmak çıkar. Uy. Ya hayır ya. Ben bunda kötüyüm ya. Kötü çıktım.
Başlasın.
Tamam ben geçtim. Ben geçtim. İlk kez geçtim. İlk kez geçtim.
dört yüz elli altı dövülüyor. Ah, kurtardılar. Ben geçtim.
Simon Gong, neden onu koruyorsun? İş olmamız senin de işine gelir. <laughs> O da bizim tarafımızda.
Dan, dan, dan.
Durun. Ben, ben korkuyorum. Bu gidişle hepimiz öleceğiz. Çok, çok korkuyorum ben.
Birinci sezonu izliyoruz.
Durun. Çok korkuyorum ben. Durun. Böyle, böyle devam ederseniz hepimiz öleceğiz.
Oyunu bitirin.
Hepimiz.
Bu durum dedi ne durumda?
Aa, aa, çok zor.
Bu çok zor. Bunu izledim, çok zor.
Bırak silahını. Arkanı dön.
Kumaya Kumaya, kumaya, tanışım boya. Kumaya, kumaya, tanışım boya.
Burada hangi O diye biri var? Burada kimse kimsenin ismini bilmiyor.
Öldüm. Öldüm. Ama çok zor ya. Çıksana. Çıkmıyor ki. Heh. Evet arkadaşlar, bitti. Artık görüşürüz. Dun, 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 dun.